Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün bu güzel ev ayakkabılarından yapacağız. Bunların eğer daha pufuduğunu istiyorsanız buradaki ara katına elyaf doldurmanız yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi harika, tatlı mı tatlı, şirin mi şirin papyonlu bir tavşan ayakkabı yaptık. Dilerseniz çok uzatmadan hemen yapımına başlayalım. Öncelikle sizlere şöyle malzemeleri göstermek istiyorum. İçinde Well Soft kumaş kullandık. Dışında ise polar kumaş kullandık. Ee, şu boğaz kısmına ribanı kullandık arkadaşlar. Bunları eğer atmaya kıyamadığınız ama artık giyemeyeceğiniz durumda olan polarlarınız varsa kesinlikle çöpe atmıyorsunuz. Hadi birlikte böyle şahane ev pufları yapıyoruz. Boğazlı badilerimizin yaka kısmından ribanı elde edilir arkadaşlar. Eğer atmaya kıyamadığınız ya da atmak üzere olduğunuz bir boğazlı badiniz varsa sakın atmayın. Evet, şimdi bunları değerlendireceğiz. Öncelikle benim yapmış olduğum çalışma yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi numaralı ayakkabı giyen çocuklarımız için. Bu ortalama arkadaşlar üç dört yaşları oluyor. dört beş yaşlara kadar oluyor arkadaşlar bu ayakkabı. Ben şöyle oğlumun ayakkabısını dışarıdaki giydiği ayakkabıyı sudan geçirdim. Daha sonrasında ise poşete koydum. Bu şekilde resim defterinin üzerindeki kağıdına koyduk ve kalıp çıkardık. Gördüğünüz gibi ayakkabının kenarını orta hiza olarak aldım. Daha sonrasında ise bir mezura yardımıyla çevresini iki santim genişlik bırakarak diktim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar zaten ayakkabımızın içerisinde rahatlıkla ayakları oturuyor çocuklarımızın. Ama bu ev ayakkabılarını biraz daha bol yaparsanız emin olun ki bir zararı olmaz. Artı olarak e, böyle eskiyene kadar rahatlıkla bir iki sene boyunca giyebilirler çocuklarımız. Ve de içerisine eğer siz şu ara katmanına elyaf dolduracaksanız mutlaka bir santim daha fark bırakın. Emin olun ki ayağınızda küçülme olabilir. Şimdi bu tabanımız gördüğünüz gibi burası sol taraf. Burayı çevirdiğimizde ise sağ alt taban elde etmiş oluyoruz. Sakın unutmayın bunu göz önünde bulundurarak çift taraflı kullanın veya iki tane kalıp çıkarın ve yan yana koyup bunları kesin lütfen. Ben şöyle kestim arkadaşlar taban kısmımı gördüğünüz gibi. Burada dikkat etmeniz gereken şey polarımızın düz ve tersi arkadaşlar. Her zaman tabanımızın düz yeri aşağıya geleceği, geleceği için bunu bu şekilde koyup hangi ayağınızı koyuyorsanız bu şekilde düzü aşağıda tersi yukarıda kalacak şekilde kesmeniz. Onun üzerine arkadaşlar şöyle gösteriyorum sizlere hemen.
Bu taban kalıbımızı koyuyoruz. Ve taban kalıbımız gördüğünüz gibi bir santim içeride kalıyor. Ve bir santim dışından da üst katını kesiyoruz arkadaşlar. Bu ayağımız içerisine geçtiğinde rahat olması için. Bunun ise düz tarafı yine yukarıda olacak arkadaşlar. Ters tarafı ise içeride olacak diktiğimizde. Bunu dikkat edin lütfen. Daha sonrasında ise ayağımızın geçecek şu şekilde yerine altı buçuk santim bırakıyoruz. Şuradan dört santim bırakıyoruz arkadaşlar. altı buçuk santimlik yerini oyuyoruz ki bu şekilde boğaz yapabilelim. Evet, anlatırken karışık gibi gelebilir. Asla karışık değil. Bunu iki işlemde yapıyoruz arkadaşlar. Biri şu şekilde Velsoft ile yapıyoruz aynı ölçülerde. Bakın bu dikilmiş hali. Bunu bu şekilde size getirip dikeceğiz. Yapmamız gereken tek şey bu. Daha sonrasında ise polarımızı da aynı şekilde dikeceğiz. Ve bunların ikisini iç içe geçirip bu yakaya boğazını takacağız. Aslında çok basit. Onları da işlem işlem göstereceğim. Geldi sıra bu harika tavşanımızın başına. Bunun için ölçülerini size belirteceğim. Ee, açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tamamen ben kafamdan yaptım. Yani buradaki ölçüleri yazacağım size. Buradaki kaça kaç yaptığımı. Daha sonrasında ise dikkat etmeniz gereken tek bir püf nokta var. Şurada görmüş olduğunuz gibi birleşik bir kısmı var. Burayı kesmiyoruz arkadaşlar. Kesmiyoruz ki bakın buradaki burun kısmı, ağız kısmı olsun. Ee, şu an elimde bir misina yok. Size şunu tavsiye ediyorum. Misina arkadaşlar alıp belirli uzunluklarda kesip buradan sadece geçirmeniz yeterli olacaktır. Herhangi bir dikmeye gerek yok. Eğer akşam e, elde edebilirsem misinayı size onda fotoğrafını atarım. Şu an e, ocağın ilk günündeyiz. Yeni bir yıl, e, yeni bir video ile karşınıza geçmek istedim. Bu arada unutma, e, unutmuşken şunu da söylemek istiyorum. Bu yeni yıl bizlere sağlık, huzur ve mutluluğu getirsin lütfen. <laughs> İnşallah dileğimiz, ümidimiz bu. Bu tavşanı büyüterek, e, kalıbını büyüterek arkadaşlar uyku arkadaşları yapabilirsiniz. Bu da benden size bir tüyo. Bundan sonraki videomda çok güzel bir uyku arkadaşı yapmak istiyorum size aynı zamanda. Dediğim gibi bunu kesmiyorsunuz. Böyle çift kat tavşanımızın başını elde ediyoruz arkadaşlar. Bir burun, iki tane de gözümüz var. Eğer e, burun ve göz yoksa elinizde düğme kullanabilirsiniz gözler yerine ve burnu da siyah iplikle nakış yapabilirsiniz. Siz yetenekli hanımlarsınız. O yüzden büyük bir ihtimalle yaparsınız.
Yani illa para harcamanız gerektirmeyen şeyler söylemeye çalışıyorum. Ya da bunu komple e, eski atmaya kıyamadığınız bir kazağınızı e, geri dönüşüm yaparak yine elde edebilirsiniz. Şöyle kullanacağınız kumaşa uygun bir ipiniz olursa eğer, bu başı çünkü iple dikeceğiz. Benim silikon tabancam maalesef şu an yok. Temin ettiğimde olacak. Bir de şu kulaklar var arkadaşlar. Bunların tüm ölçülerini sizlere açıklamalar kısmında ekledim. Oradan bakın. Evet, şimdi yapımına geçelim. Ne dersiniz? Çok anlattım. Çok kafanız karıştı. Farkındayım ama çok basit. Yapmanız gereken tek şey öncelikle e, düz ve ters yönünü buluyoruz. Burası ters yön arkadaşlar. Ters yönümüz şöyle dışarıda kalacak, düzü içeride kalacak. Bunun da düzü yine içeride kalacak, tersi dışarıda kalacak. Gördüğünüz gibi bir santim geniş. Bunu buna tutturup dikeceğiz. Yapmamız gereken tüm çevresini tersten dikmek. İki yüzü de birbirine bakacak şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu Velsoft'umla aynı şekli aldı. Şimdi bunların tersini çevireceğiz. Evet, yaptık. Burada şu hatamı da söylemek istiyorum. Bu ilk yaptığımda arkadaşlar normalde bakın burada diktiğin belli olmaması gerekiyordu. Yani ikisinin de tersi içeri bakması gerekiyordu. Ama bu birazcık acemi işi oldu. O yüzden kusura bakmayın. Bunun dikişleri böyle görünüyor. Şöyle göstereyim. Bunu da belirtmek isterim. Bunu da dikkat ederseniz daha e, profesyonelce bir dikiş elde etmiş olursunuz. Evet, şimdi iç içe geçirdik. İkisinin de tersi içine bakıyor arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu. Buradaki boğaz kısmıyla ribanımızı birleştireceğiz. Öncelikle aşağıdaki Velsoft arkadaşlar çok esneyen bir kumaş. O yüzden öncelikle bunları birbirine dikeceğiz ağızları. Evet, ağzını diktik. Şimdi bu ribanımızı arkadaşlar şu yanını dikeceğiz ve dikdörtgen ve daha doğrusu silindir bir görünüm elde edeceğiz. Şimdi bu dikdörtgenimizi arkadaşlar ortadan ikiye katlayacağız. Şu dikişlerimiz içeride kalacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaptık arkadaşlar. Bunu, bu dikişi buraya getireceğiz. Burayı komple iğneleyeceğiz arkadaşlar ve de bu e, kesik kısmı ve burası içeride kalacak şekilde dikeceğiz. Diktiğinizdeki görüntüsü bu olacak arkadaşlar. Bu şekilde dikeceksiniz. Ben overlock makinesi kullandığım için temiz bir e, overlock dikişi oluyor arkadaşlar. Eğer overlock makineniz yoksa sürfle dikiş yaptıktan sonra kesebilirsiniz fazlalıkları. Evet, gördüğünüz gibi şu an düz kısmı. Bu tamam. Ee, şimdi ise yapmamız gereken şey Yapmamız gereken kısım ise arkadaşlar tavşanımızı yapmak. Öncelikle kulaklardan başlayacağız. Kulaklarımızın arkadaşlar Velsoftlar esnediği için gördüğünüz gibi önce overlock çektim. Daha sonrasında ise kulakları birbirine overlockla yapacağız arkadaşlar. Evet, kulaklarımızı da diktik. Şimdi tersini çeviriyoruz. Evet, şimdi ise arkadaşlar yapmamız gereken çok basit. Bunu bu şekilde katlayıp buradan overlockla dikiyoruz. Eğer dediğim gibi overlock makineniz yoksa buradan sörfle dikiş ya da düz dikiş yapıp fazlalığını kesebilirsiniz. Aynı zamanda bu kulak yöntemini kapşonlularda kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Çok tatlı duracaktır eminim. Şimdi ise sıra tabii ki tavşanımızın ağzına burnuna geldi arkadaşlar. Burada yapmamız gereken tek şey düz tarafını içeride bırakıyoruz. Ve buradaki açıklıklardan komple dikiyoruz arkadaşlar. Aşağı kısmını bırakana kadar. Şurası aşağı olacak. Burası, şurası burnun geldiği yer olacak arkadaşlar. Şuraya kulaklar gelecek. Kulakları geleceği yeri şimdi ayarlayacağız sizlerle birlikte. Şimdi öncelikle şurayı biraz bir kısmını dikiyoruz. Şurada açıklık kalacak arkadaşlar. Şöyle dört beş santim kadar. Gerisini komple dikeceğiz. Yalnız burayı dikerken şu kulaklarımızı içerisine koyacağız. Evet, bu şekilde içeri koyuyoruz arkadaşlar. Şuradan başlayıp dikiyoruz. Kulakları diktiğimiz arkadaşlar, kulakları içeri koyduğumuz için ilk görünüş bu. Kulaklar epey kalın oluyor. O yüzden daha yavaş ve on altı numaralı iğneyle dikerseniz tavsiye ediyorum. Şimdi ise içerisinden çıkaracağız buradan. Evet, çıkardık. Gördüğünüz gibi burun kısmımız, gözleri buraya takacağız. E, ağız yapmadık arkadaşlar. Dilerseniz sizler buraya şöyle bir ağız, ağız e, iğneli yapabilirsiniz. Ben yapmadım. Şöyle en son kulaklarını hafif birbirine telleyeceğiz. Şimdi içerisine ise boncuk elyafımızı dolduralım ki böyle hazır görünümünü almaya başlasın. Öncelikle burnumuz şurası zaten belli. O yüzden şuraya hemen gözlerini takalım. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar, böyle yaptık bunu da. Şimdi altını diktik. Yapmamız gereken önce kulaklarını birleştirmeden önce kulakları daha sonra birleştireceğiz. Bunu buraya oturtturmak olacak. Şu kenarlardan ayakkabımızın önüne dikeceğiz. Evet, puflarımız hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapılışını e, gözden geçirerek yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Biraz anlatımım e, karışık oldu. Eminim. E, maalesef şu an için tripodum olmadığından dolayı hem kendim çektim e, hem fırsat buldukça dikmeye çalıştım. Bu da bana biraz zaman kaybettirdi çünkü birkaç kere videoyu sildim ve sil baştan sil baştan yaptım. O yüzden birazcık zahmetli oldu. Bunun için kanalıma ücretsiz olarak abone olup E, like atarsanız eğer beğendiyseniz. İlerleyen üç dört gün sonra aynı pufları bu sefer tepe tripodu ile birlikte size daha rahat, e, hiç konuşmadan <laughs> sadece görsellerle anlatacağım. Şimdi size şöyle bunları böyle kenara çekeyim. Tekrar şu tabanlarımı koyayım. Kalıplarımı, çünkü dört kalıpla yapıyoruz arkadaşlar. Aslında kafanız karıştırması gereken hiçbir şey yok. Altı, üstü, e, tavşanımızın yanağı, tavşanımızın kulağı. Bu kadar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.